Diyor? Seni seven benim. Senin Rabbin benim. Sen şerefini benden alıyorsun, izzetini benden alıyorsun. Sana benim öğretmem lazım, başkalarının değil. Senin benim sana gösterdiğim yolda yürümen lazım, istikamet üzere olman lazım. Sözü döndürdü, dolaştırdı, nereye getirdi? Anaya babaya ihsana getirdi, şükre getirdi. Ne dedi? Nankör olma dedi. Şükret dedi. Bana biraz teşekkür et dedi. Bana şükredip etmem, edip etmediğini nasıl anlarsın dedi. Bak dedi, anan baban sana ihsanda bulunmuş. Anan zahmetle seni karnında taşımış, zahmetle doğurmuş, otuz ay boyunca seni büyütmüş. Bir bebek gibi. Süt emzirmiş yani. Buraya kadar ananın zahmetiydi, ondan sonra da babanın zahmeti devam ediyor. Evet, çalışmış, çabalamış, ikram etmiş dedi. Şükretme gücünü benden iste dedi. Ben şükrederim deme dedi. Sen bana de ki, Ya Rabbi bana şükretme gücünü ver. Bana, anama babama şükretme gücünü ver. Anama babama şükretmek için bana güç ver dedi. Ben sana şükrettiririm dedi. Niye? Çünkü Allah şükredenleri sever dedi. Ben seni sevmek istiyorum. Senin güzel olmanı istiyorum. Hadi diyelim ki şükredemedin, nankörlerden oldun, ters tarafa gittin, Allah'tan yüz çevirdin, Allah'a teslim olamadın, isyanda bulundun. Yaşın kırka geldi, artık yaşın kemale erdi. Zahiri olarak, bir beşer olarak varabileceğin son noktaya ulaştın. Hem beden itibariyle kemale erdin, hem akıl itibariyle kemale erdin. Artık her şeyi biliyorsun, anladın sen. Dünyayı anladın, dünya hayatını anladın, insanı anladın. Sen artık her şeyi anlamışsın. Hadi şimdiye kadar belki mazeret üretip iyice anlamadım diyebilirdin. Artık bundan sonra diyemezsin dedi. Ne yap? Ne yapması gerektiğini Allah ona öğretiyor. De ki diyor, de ki Ya Rabbi ben sana döndüm.
Artık senden başka tarafa dönmeyeceğim. Tevbe dönmek demek. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Allah çok çok tevbe edenleri sever. Ben seni sevmek istiyorum. Sen güzel ol istiyorum diyor. Evet. Ben sana döndüm de. Ben sana teslim oldum de. Ben artık sana güveniyorum. Bildim ki artık, anladım ki artık benim Rabbim sensin. Abd olmam gereken sensin. Sevmem gereken sensin. Kendimi teslim etmem gereken sensin de. Söyle onu sana veririm diyor. O hali sana veririm. Sen bunu iste. Bu yetmiyor yalnız. Kendi evlatların içinde onların ıslah olmasını, salih amel işlemelerini iste. Bir de Allah'ın rızasını kazanmak için onlara öyle bir terbiyeyi, öyle bir eğitimi vermeyi iste. Yani artık bundan sonra evladından dünyayı isteme. Onları ahirette Allah'ın rızasını kazanmaya hazırla dedi. Bunu benden iste dedi. Senin gücün buna yetmiyor, bunu benden iste. Sana bu imkanı vereceğim dedi. Çünkü ayet devam etti. Ne dedi? Allah böylesinin, böyle söyleyenin, böyle isteyenin duasını kabul eder. Onun yaptığı amellerin en güzeliyle ödüllendirir. Mukabele eder. Yaptığı günahları da, yanlışların da üstünü çizer dedi. Allah'a kim hesap sorabilir? Çizdim dedi, hiç yapmamışsın gibi kabul ederim. Hadi kulum, kulluk yeni başlıyor dedi. Hadi şimdi başla dedi. Geçmişi sildik. Karşılığı cennettir dedi. Sonra ne dedi? Bu Allah'tan bir vaattir dedi. Yalanlanamaz, sadık bir vaattır dedi. Ben sana söz veriyorum dedi yani. Sana söz verdim.
Ben sözümden dönmem dedi. Öyle şeytan sana hile yapmasın, nefis sana hile yapmasın, olur mu olmaz mı demesin. Ben benden sana söz dedi. Hadi kulum yap dedi. Neden bu kadar ısrarla davet ediyor? Yaptığın bütün yanlışlarının üzerini çizerim dedi. Yaptığın güzel amelinde en iyisiyle seni mükafatlandırırım. Seni cennete koyarım dedi. Yeri cennet dedi. Benden sana söz dedi. Çünkü Allah kulunu seviyor. Ama bu sondur dedi yalnız, haberin olsun. Bundan sonra yapmazsan bile bile yapmazsın. Ters tarafı kendi iradenle tercih ediyorsun. Benim bu kadar vaadime karşılık senin bana ihtiyacın yok mu? Evet, ne buyurdu? Eyne tezhebun. Nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Soruyor Allah. Evet. Ne diyor? Kaçma benden. Benden kaçmayın. Senin Rabbin Gafur ve Rahim'dir dedi. Evet. Allah sevgisini anlattı. O sevgiyi nasıl hak eder? O üç günlük dünya hayatına tenezzül etme dedi.